Efendim! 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 Bir cevap ver ya. Anne!
Efendim.
Anne!
Efendim.
Emre! Emre! Ne oldu anne? Oğlum kettle'a bir şey oldu, çalışmıyor. Ne? Babana götür, bir şey yap, yardım çağır.
Sakin ol, tamam, sakin ol.
Çabuk yardım çağır.
İyi olacak, iyi olacak, kurtaracağım.
Baba. Ne oldu lan? Baba çabuk yardım et, kettle bozulmuş. Allah kahretsin, çabuk takım çantasını getir. Ameliyathaneye hazırlayın. Tamam. Durum nedir? 3 gündür arıza çıkarıyormuş. Bugün tamamen işlevini yitirmiş. Garantisi var mı? Yok, geçen ay bitmiş. Allah kahretsin. Kurtarılır mı baba? Durum hiç iç açıcı değil. Ne yapacağız? İçini açacağız. Tornavidayı ver. Nabız ne durumda? Nabız iyice nargileye döndü baba. Kötüye gidiyor galiba. Öldü oğlum işte. Bu nasıl nabız amına?
Ne?
Maalesef.
Anneme kim söyleyecek bunu?
Ben söylerim. Kettle'ın yakını siz misiniz?
Evet benim.
Maalesef tüm çabalarımıza rağmen kurtaramadık.
<laughs> Siz niye ağlıyorsunuz peki?
Çok iyi kettle'dı. Erken gitti. Niye ağlayacağım? Yenisini ben alacağım çünkü. Asıl sen niye ağlıyorsun? Çekil.
Abilere selam, çatışmaya devam.
Sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim.
Müge Hanım, şu anda canlı yayındayız. Arkadaşı yakaladım. Evet, karısını ve bebeğini terk edip kaçıp arkadaşı yakaladım şu anda. Bebeğinle karını şu anda terk etmişsin.
Ya öyle.
Ve bundan 10 tane daha bebeğin ve karın varmış.
Hayır, ne oluyor ya?
Kardeşim takım mı kuracaksın? 10 tane bebeğin varmış, 10 tane eşin varmış.
Hayır ya.
Sahra gelir misin? Sahra bu muydu?
Evet bu abi.
Bu.
Kim kardeşim ya? Sen
Eşin.
Kim ya?
kimsin kardeşim?
Nasıl kim ya?
Bebeğiyle terk eden bizlere ne yapmaz?
Hayır ya, bir dakika, bir dakika ya. Çekme.
Hayırdır oğlum sana? Sen demedin mi bana çalışıp geleceğim diye?
Ya neyin kafasını yaşıyorsun ya, bir dakika ya.
Yaparken öyle demiyordun oğlum.
Ya şunu bir çek ya Allah aşkına.
Bak tam.
Oğlum sana hayırdır lan? Yaparken öyle demiyordun.
Ya oyuncak bebek, farkında mısın?
Sen kabul etmiyorsun, ben hiç kabul etmiyorum.
Aa, ama böyle bir şey yok.
Ya zaten oyuncak bebek, bir şey olmaz. Ya abi alın şunu Allah aşkına. Ya abi oyuncak bebek zaten. Bu ne ya? Ben bunlar.
Siz imam nikah yaptınız mı?
Yaptık.
Yaptınız.
Amcası yaptı.
Amcası yapmış.
Ya amcam benim İzmir'de. Benim İzmir'de amcam nasıl yapabiliyor şimdi?
Amca tercih değil mi oğlum?